Hepinize
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Celal. Şimdi sizlerle birlikte bugün Siren Kafa uygulaması yükledik. Uygulaması yükledik. Şimdi biz bilmedik ki ne yapak. İndi yazışmaya keçəcəyik. Gözlə. Hello yaz. Arkadaşlar əslində S Selam. Selam. Arkadaşlar bak sitenin reklamı girdi. Selam. <gasps> Selam yazdı.
Online nerede? Merhaba arkadaşlar, ben de Eli.
Sen. Arkadaşlar yanında da Eli var.
Eli yani.
Selam. Necəsin? Necəsin?
O da mı yaptı? Yazsın necesin? Garip.
Arkadaşlar bu biraz çok garip. Bizim ne yazdıklarımızı oxuyur.
Sen burada. Sen vuran. Siren kaka. Kakaya.
Gözün arkadaşlar indi bundan çıxacağıq.
Evet, o şapşal herife zəng vuracağız.
Zəng vuracağıq.
Hadi şapşal herif.
Okay. Video come you see.
Şapşal herif.
Siren kafa gəlir. Siren kafanın səsini eşidirik.
Evet. Evet arkadaşlar. Şapkalı gelecek. Evet. Şunun kafaya bak. Fiyat.
Arkadaşlar əgər bu videoyu zəng vurmağımızı istəyirsinizsə kanalımıza 10.000 like gəlməlidir.
Evet.
Play Store girdik. Arkadaşlar sağ olun. Bu acaba bu video 10.000 like gəlirsə arkadaşlar bu videoya 10.000 like gəlirsə bu videonun davamını da çəkəcəyik.
Ne oldu?